TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gösterdiği performansla Euro 2024'e damga vuran, savunmadaki başarısı ve attığı goller A milli takımın çeyrek finale yükselmesinde en büyük pay sahiplerinden olan Merih Demiral, transferinde gözdesi olmuş durumda. Avusturya maçından sonra yaptığı Bozkurt işareti nedeniyle UEFA tarafından skandal bir şekilde 2 maç ceza verilen ve Euro 2024'teki en kritik maçımız olan Hollanda maçında A milli takımımızla sahaya çıkamamıştı. Euro 2024 sonrası Türk ve Avrupa kulüplerinin transferde gözdesi konuma gerek ve Suudi Arabistan'ın Al Ahli takımında forma giyen Merih Demiral için Süper Lig'de bir harekete geçti. Siyah beyazlılar, Paulista'nın yanına alacağı stoper konusunda rotayı A milli takımın yıldızına çevirdi. Merih Demiral için Al Ahli ile ilk teması kuran Beşiktaş yönetimi, Suudi Arabistan ekibinin yüksek bonservis talebi nedeniyle kiralama formülünü devreye sokacak. Siyah beyazlılar, Merih Demiral için girişimlere başlarken, bu transferle hem üst düzey bir stoperi kadrosuna katacak hem de yerli rotasyonunu güçlendirip kontenjanı rahatlatacak. Al Ahli ile ilk temas kurulurken, Suudi Arabistan ekibi kapıyı 15 milyon euro bonservisten açtı. Bu rakamı çok yüksek bulan siyah beyazlı yönetim, kiralama formülünü devreye sokacak. Bir yandan Merih'le dirsek temasında olan Beşiktaş, Al Ahli'yi kiralama teklifine ikna edebilirse süreci hızlandıracak. 26 yaşındaki A milli oyuncunun Al Ahli ile 2026'ya kadar kontratı var. Alanyaspor'da yaptığı patlama sonrası 8 milyon euroya 2019'da Sassuolo'ya giden ve hemen ardından 19,5 milyon euro karşılığında Juventus'un yolunu tutan başarılı savunmacı için 2022'de Atalanta 21 milyon euro ödemişti. Merih Demiral, geçen yaz ise 16,5 milyon euro bonservisle sürpriz şekilde Al Ahli'ye transfer oldu. Merih'in Arabistan'da senelik kazandığı ücret, 10 milyon euronun üzerinde. Başarılı stoper için son 5 senede kulüpler toplamda 65 milyon euro bonservis ödedi. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.